Merhabalar, ben Pelin Özalp, PepsiCo İzmir Fabrikası'nda Çevre ve İş Güvenliği Şefi olarak çalışıyorum. İzmir Fabrikası olarak CEVKO'nun Yeşil Nokta Sanayi Ödülleri için Atık Yönetim Sistemi ve Uygulamaları kategorisinde başvuru yaptık ve Yeşil Nokta Sanayi Ödülünü almaya hak kazandık. Şimdi sizlere bugün bu değerli ödülü kazanmamızı sağlayan Sürdürülebilir Atık Yönetim Sistemimiz ve Su Geri Kazanım Projesi'ni kısaca tanıtmak istiyorum. Öncelikle sunumumu ekrana yansıtacağım. Detaylara geçmeden önce kısaca şirket tanıtımından, PepsiCo'nun hızlı ve sürdürülebilir büyüme için benimsemiş olduğu yol haritasından bahsetmek istiyorum. Biz bu yol haritasına fayda gözeterek kazanmak ismini verdik. Her yudumda ve her tadımda daha fazla gülümseme yaratma hedefimize ulaşmak için üç ana davranış biçimi benimsiyoruz. Daha hızlı olmak, daha güçlü olmak ve daha iyi olmak. Bugün yapmış olduğumuz projeyle çevremize ve insanlığa daha fazla fayda sağlamamızın çerçevesini oluşturan daha iyi olmak üzerine odaklanacağım. Gıda sisteminin sürdürülebilirliği son yıllarda üzerinde en çok konuştuğumuz konulardan biri. PepsiCo olarak daha iyi olmanın, daha sürdürülebilir bir gıda sistemi yaratmak için çalışmak anlamına geldiğini biliyoruz. Ve bunun için en fazla pozitif etkimiz olabileceği alanlara odaklanıyoruz. Bunlar tarım, su, ambalajlar ve ürünlerdir. Bunlarla yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda da karbon emisyon salımlarının azaltılmasını sağlıyoruz. Biz de küresel hedeflerimiz doğrultusunda daha iyi olma yolunda İzmir fabrikası olarak büyük yol kat ettik. Bugün atık, su ve enerji yönetimi konusunda yapmış olduğumuz sürdürülebilirlik çalışmalarından kısaca bahsediyor olacağım. Kaynakları tükenmekte olan dünya ve büyümeye devam eden bir nüfus var. Daha sürdürülebilir bir geleceğin inşasındaki sorumluluğumuzu benimseyerek atık yönetimi konusunda yıllar içerisinde uzun yollar kat ettik. Peki neler yaptık? Öncelikle aslında atıklarımızı kategorize ettik ve belirlenen atıkları tehlikeli ve tehlikesiz olmak üzere iki kategoride tanımladık. Akabinde daha etkin atık yönetimi için oluşturduğumuz prosedür doğrultusunda ihtiyaçlarımızı belirledik ve tüm sahada bu ihtiyaçlar doğrultusunda uygulamaları gerçekleştirdik. Böylelikle geçici depolama alanımız, atık konteynerlarımız ve tüm fabrika sahamızda standartlarımızı oluşturmuş olduk. Türkiye'de oluşan atıkların bertaraf oranlarına baktığımızda yüzde seksen yedi oranlarında düzenli depolama ile atıkların uzaklaştırıldığı görülmektedir. Biz de her sene geri dönüşüm oranları ve miktarlarını takip ederek iki bin on yedi yılında Zero Landfill projesini başlattık. Başlattığımız Zero Landfill projesiyle fabrikamızda oluşan evsel, organik, park bahçe ve geri dönüşümü mümkün olmayan atıklarımızı geri dönüştürerek yüzde yüz geri dönüşüm oranımızı sağladık. Bu projeyle lisanslı bir firma aracıyla atıklarımızı çimento fabrikasında enerjiye dönüştürmüş olduk. Ve iki bin on yedi yılından bu zamana kadar devam ettiğimiz bu projeyle yılda yaklaşık yüz yirmi altı ton atığı bertaraf yerine enerji elde edilmesinde kullanımını sağlamış olduk ve devam da ediyoruz. İkinci odak noktamız su. Tahminlere göre iki bin yirmi beş iki bin otuz yıllarında dünya nüfusunun üçte ikisi su sıkıntısı yaşanan bölgelerde yaşayacağı öngörülmektedir. Biz de bu konuda iddialı hedefler koyduk. iki bin yirmi beş yılına kadar yüksek su riskinin bulunduğu bölgelerde üretim tesislerimizde kullandığımız suyu yüzde yirmi beş oranında azaltmayı hedefledik. Öncelikle sizlere su akışından bahsetmek istiyorum. Fabrikamızda su temini kuyulardan sağlanmaktadır. Dört ayrı kuyudan alınan sular ham su depomuzda toplanmaktadır. Fabrikanın farklı alanlarında kullanılmak üzere üç tip suyumuz bulunuyor. Bunlardan ilki ham su, genellikle çevre sulama ve yangın hattında kullandığımız sular. İkincisi yumuşak su dediğimiz iyon değiştirici reçineler sayesinde elde ettiğimiz yumuşak suyu kazan dairesi, pastörizasyon üniteleri gibi alanlarda kullanmaktayız. Üçüncüsü ise imlan suyu dediğimiz ürün içerisinde kullandığımız su. Bunlar ise ters ozmoz sistemiyle üretimi yapılmaktadır. E, kullanım dağılımlarına bakacak olursak yüzde ikisi ham su, yüzde on altısı yumuşak su, yüzde doksan altısı ise imlan suyu diyebiliriz. E, biz de aslında büyük kullanım oranına sahip olan imlan suyu hattına odaklanarak geri kazanıma yönelik çalışmaları yaptık. İmlan suyun detaylarına bakacak olursak yüzde elli dokuzu ürün içerisinde kullandığımız su, yüzde kırk birlik kısmı ise üretimin temel harcamalarından kaynaklı sanitasyon, ters yıkamalar ve reverse ozmoz sisteminin çalışma sistemi sebebiyle harcamalarıdır. Biz de yüzde kırk birlik harcamaya neden olan imlan suyu harcamalarına yönelik çalışmaları yapmış olduk ve su geri kazanımı konusunda yürüttüğümüz projelerin tarihçesine bakacak olursak iki bin on iki, iki bin on üç ve iki bin on dokuz yıllarında üç aşamadan oluşmak üzere reverse ozmoz sistemlerini devreye aldık. iki bin on iki yılında su arıtma sistemi için geleneksel çöktürme metodu yerine ters ozmoz sistemine geçiş yaptık. Böylelikle e, yılda yaklaşık iki yüz otuz altı ton çamurun oluşumunu engelledik ve sistem verimliliği yüzde seksen sekiz olup saatte yüz on iki metreküp çektiğim suyun on üç metreküpünü kanala atık su olarak atmaktaydım. iki bin on üç yılında reverse ozmoz bir ile kanala attığım atık su ve ters yıkama, şişe yıkama gibi atık suların geri kazanımına odaklandık ve bunun için öncelikle bu suları bir toplama tankında toplayıp ikinci bir reverse ozmoz sistemi kurduk ve sistem verimliliği yüzde seksen sekizden yüzde doksan üçe arttırıldı. Böylelikle kanala attığım atık su saatte sekiz metreküpe düşürülmüş oldu.
Ve son olarak da aslında iki bin on dokuz yılında yapmış olduğumuz Reverse Osmosis üç projesiyle e, saatte sekiz metreküp kanala attığım atık suyun sistem, sisteme geri kazandırılmasına yönelik e, projeyi devreye aldık. Ve kurulan e, sistem ile sistem verimliliği yüzde doksan yedi oranına arttırılmış oldu ve kanala attığım atık su yüzde elli oranında azaltılarak saatte dört metreküpe düşürüldü. Ve bu projeyle aslında yılda yaklaşık dokuz milyon üç yüz yirmi beş bin litre e, su sisteme tekrardan kazandırıldı. Üçüncü odak noktamız iklim değişikliğiyle mücadele. Biz de bu konuda üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Sera gazı emisyonlarını iki bin otuz yılına kadar yüzde yirmi azaltmayı hedefledik ve bu kapsamda her sene verimli motor değişimleri, verimli led lamba değişimleri, tasarruflu makine değişikliği ile ilgili projelerimiz yapılmakta ve yapılmaya da devam etmektedir. Yapılan e, bu projeler fabrikadaki tüm departmanların işbirlikçi çalışmasının bir ürünüdür ve benimsemiş olduğumuz çevresel sürdürülebilirlik anlayışıyla fabrikamızda pek çok alanda kazanımlarımız oldu ve yapacağımız yeni projelerle de her zaman daha iyisini hedefliyoruz. Kısacası yapmış olduğumuz projenin kazanımlarına bakacak olursak, iki, atık yönetimi konusunda iki bin on yedi yılında başlattığımız Zero Landfill projesiyle yüzde yüz geri dönüşümü sağlayarak iki bin yirmi beş hedefimizi sağladık. Böylelikle üç yılda dört yüz elli yedi ton atığı bertaraf yerine enerji elde edilmesinde kullanmış olduk ve atık yönetim sistemimiz ile iki senede iki bin iki yüz on iki ton atığı geri kazandık ve tüm bu veriler doğrultusunda elli yedi ton sera gazı azaltımı, iki bin yedi yüz otuz dokuz adet ağacı kurtarmış olduk ve ayrıca yaklaşık üç milyon kilowatt saat enerji tasarrufu da sağlamaya yardımcı olduk. Su yönetimi konusunda ise iki bin on dokuz yılında yapmış olduğumuz Reverse Osmosis üç projesiyle yaklaşık yılda dokuz milyon üç yüz yirmi beş bin litre su sisteme geri kazandırılarak yılda yaklaşık kırk bir bin altı yüz yirmi dokuz kişinin su ihtiyacını karşılamış olduk. Ve enerji yönetimi konusunda da aslında iki senede yapmış olduğumuz projelerle kullandığımız enerjiyi yüzde üç oranında düşürmeyi başardık. Benim sunumumla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim herkese.